Arkadaşlar, soğuk kış günlerinde klimanızı sıcağa nasıl alırsınız? Şimdi size onu göstereceğim. Çoğu klimada zaten ayarlar hemen hemen aynıdır. Sizin ekranında görmeniz gereken simge sıcak havalar, sıcak istiyorsanız tabii ki güneş işaretini görmeniz gerekiyor. Güneş işaretini yapmak için öncelikle klimamızı açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi soğutma işareti var. Kar. Bakın kar işareti var. En üstte kar işareti var. Şimdi bunu hemen bu klimamızın kumandasından açtığımızda sağ altta bakın simgeler var. Evet, orada güneş var. Hemen burada bakın en altta güneş var, kar var. Güneş sıcak üfleme demek, kar soğuk üfleme demek. Şimdi klimamızı sıcak üflemeye alacağız. Bir kere basıyoruz, bir daha basıyoruz ve bir daha basıyoruz. Güneş işareti çıktı. Bakın şimdi klimamızı sıcağa aldık. Hemen sıcak üflemez. Öncelikle klimanızda iki tane ışık yanar. Isıtma yapıyor demektir. Ve kış aylarından, yani yaz aylarından kış aylarına geçtiğiniz için klima kendini öncelikle bir resetlemesi gerekiyor. Biraz zaman alacak ısıtması için. Isıttıktan sonra yüklemeyi, üflemeyi yapacak. Şimdi derecesini buradan yine aşağı yukarı derecesini ayarlıyorsunuz. Kaç derece sıcak istiyorsanız. Evlerde yirmi iki derece uygundur. yirmi derecede olur. Hemen şu alttaki fan ayarı, ne kadar üflemesini istiyorsanız o kadar basıyorsunuz. Bakın üç çizik, altı çizik, dokuz çizik, daha fazla hızlı üflüyor. Burada klimanızı sıcak üflemesini istiyorsanız klimanızın güneş işareti olacak. Bakın en üstte güneş işareti var. Soğuk istiyorsanız bu kar işareti olacak. Bakın hemen klimanız kar işareti soğuk üflemeye geçti zaten. Çünkü hava zaten soğuk. Diğer videolarda görüşmek üzere.